Selamun aleyküm arkadaşlar. Sefa arkadaşımızın dün akşam söz verdiği gibi Zula rekabette açılışı Çin bahçeleriyle yapıyoruz.
Kimse yokken ben vardım yanında.
Hadi bakalım.
İnşallah da kazanırız.
Hazır ver Kamil hadi.
Kanka hazırı verdim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Uzun zamandır Çin'de oynamıyoruz. Bu el yani bu tarafta da zayıfladık ya. Almamız lazım.
Evet Kadir İnan, ben Sefa bu sefer dörtlüyüz arkadaşlar. Dün akşam üçlüydük. Bu akşam çoğaldık, dörtlü olduk. Yarın akşam bir kişi daha çoğalıp beşli olmayı hedefliyoruz.
Zaten uzun zamandır beşli yapamıyoruz ki kardeşim. Yani şey gelmiyor, yeni gelmiyor.
Aynen kanka.
Çok teşekkür
İyi yaşa, iyi yaşa. Evet.
Mesela. Bana bir peçete getir oğlum.
Çincik bahçelerine girdik. Şu maçı kazanalım artık ya.
Hadi bakalım ya.
Sefa kanka biraz Discord'dan kıstım sesini. Seni duyuyorum.
Tamam sorun yok. Tamamdır.
Hadi be abi bir oyun başlatacağım be abi. Ne anlatıyorum be abla? Gözünü seveyim be abi.
Ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be abi.
Gene burada başladık. Kadir benimle ağa gel. Direkt sen tutacağın yeri biliyorsun zaten.
Ne anlatıyorsun be abi?
O zaman biz B'ye mi gidiyoruz? İnan'la ben B'deyiz o zaman.
Tamam kanka.
Hadi abi.
Bomba bölgelerini koru.
Gözünü seveyim be abi. Ne anlatıyorsun be abla?
Aha beşlendik. Yetmez za. Ben kırık bakıyorum Kadir, sen tamir dön hemen.
Yok kesin. Bir de gelseydik biz de.
Tamir sende Kadir.
Tamir bende de gelen yok.
Aha ilk şişman ve gözlüklü öldü.
İnan nerede öldün lan?
Oo Kamil iki kişi.
Benim kanki orada dur.
Nerede Kadir?
Kanka oradalar. Kırık yok ama oradan gelen yok. Şimdilik yok.
Ya
Geldi.
O nasıl kafa verdi gördün mü ama abi?
Ha şöyle. Aynısı bana da öyle geldi. Adamın kafasını gördüm.
Ağladılar Sefa.
A'da A'da Sefa adamlar A'da.
Hepsi mi?
Vallahi
Evet, kaçmış demek.
Bomba kuruldu.
muhtemelen oraya girmişlerdir yani. Onun canı az lan, bir mermi bir mermi.
O zaman şöyle yapalım mı?
Gitmez.
Aa! <laughs>
<laughs>
Oo, sniper lan.
Gladio kazandı.
Oy.
Tamam. İlk elin günü almaz hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de A'ya gidiyorum abi.
Evet, ilk elin günah olmaz diyen sol.
Ben de A'ya gidiyorum.
Kadir orayı bırakma Kadir. Orayı bırakıp tamire falan girmeye kalkma yani.
Tamam ben oradayım.
Durduğun yerde dur.
Bilmiyorum ki. Allah'ım lütfen.
Basmıyoruz abi, bekliyoruz.
Bir kaşık.
İnana bak.
Bu neydi?
Kelleci İnan.
Ekranım dondu. Allah Allah. Tamir geliyor.
Tamam Kadir aldı. Kadir aynı yerde, aynı yerde dur.
Tamir mi geliyor?
Ben kırıktan bakıyorum. Kırıktan gelemez. Bunlar şimdi düşürmeye oynayacak. Kırık tarafından kırığa bir iki el ateş etti ama basmayın sakın, yerinizde bekleyin.
Baba kendi base'inin orada bir tane sniper var.
Var var, bekliyorlar, biz de bekleyeceğiz abi.
Evet.
Sıkıntı yok.
Bir kişi kaldı.
Hop. Mefta
Tamam
İnan
abi.
kendi base'inde.
göstermeyin.
Kendi base'inde adam. Ben ona vurdum ya 4-5 tane. Oo!
Bu neydi şimdi lan, adam tek kurşun
Nerede?
B'ye doğru kaçtı.
şeyde
Tamam, kendi base'inden B'ye doğru. Kırığın oraya bak.
Atmaca aynen. Atmaca orada, Atmaca orada.
Kamil burada Kamil.
Nerede?
Mit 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 ortada.
B'de B'de.
B
Büyük kırıkta mı?
Arabaların orada.
arabaların orası var ya, B arabaların
Devam lan devam devam.
Büyük kırık mı göz
orası.
Devam devam.
Kadir?
Evet evet büyük kırık.
Kanka arabaların oraya doğru kaçıyordu. Bombaya gidiyorum ben.
İki kelle avcısı.
Mefta Kadir.
Ya Kamil adamın amını dizine indi.
Buraya pusmuş ya Kadir. Sana bakıyordu.
Hmm.
Bomba bölgelerini koru.
İbine ya.
Ne oluyor be?
Oh.
Şu Afacan Noah mıdır nedir bilmiyor bir şey ya.
Dur kanki, daha ikinci elden daha nasıl anladın bir şey bilmediğini?
Kadir neredesin?
Kırıktayım, aşağı indim kırıktan.
Buradan aşağı indin ha.
Aa, adam ortadan gelmiş. Ortadan gelmiş.
Abi bir kişi ortaya bakacak da.
Sefa. Abi.
Kadir. Bizim base'den
Kamil diğer tarafa.
Arkana bak Sefa.
gelebilir. Bizim base'den gelebilir.
Adam orada arkanda ha.
Bizim base'e baksana Sefa.
Adam yok.
Yok yok ama A'ya iniyor olabilir.
Bizim base'deyim.
A'ya iniyor.
Of. Yine ayrıldım ya.
Kamil diğer taraf oyna.
Ulan yerimi terk etmesem öldürecektim herifi ya.
Kamil diğer taraf oyna.
Tam ortada.
Kanka diğer taraf mı?
Atmaca tam orta. Bizim base tarafı. Aa bak ha.
Hayır. Gene kolsuzluğum tuttu.
Atmaca sisin olduğu yerde. Sisin olduğu yerde.
Çek tabancayı. Asiktir be.
Ya bacını sikeyim senin oyun kereme.
Gladio kazandı.
Tamam Kadir, çok küfür etme lan. <laughs>
<laughs> Etsen ne olacak oğlum?
Bomba bölgelerini koru.
YouTube yayınlamıyor mu? <laughs>
Lavuk orta, ben ortadayım Sefa.
Kanka şey yiyebiliriz ya. Klan alım var mı diyor.
Ne klan alır mı var mı?
Bilmiyor ki. Bilmiyor ki.
Kadir ortadan yardımlı gitti ya. Aha öldü.
Ama bak adamların 4 kişi kalması sizi şey yapmasın ha.
İki kişi çıktı kanka, geri kaç.
Bak basmayın şöyle ya. A'da şimdi tek kaldı.
Adam.
Ha, inan orada dikkat et.
Ben ortadayım. Ortadayım Kadir.
Tamam.
Abi B tünelde adam. B tünelde. Hemen git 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 git. B tünel abi.
Karanlık de karanlıkta.
Karanlık değil ulan, tünel tünel. Orada bir tane küçük tünel var ya, arabaların oradan girişi var.
Boru boru.
Arabanın ah, boru
Boru da ona.
Amına koyayım orada işte herif ya.
boru.
İnan ne bekledim be.
Arabanın olduğu boru de.
İnan ne bekledim be.
Oğlum son anda gördüm.
Tek başınasın.
Son anda gördüm kanki.
Vay arkadaş be.
Kamil diğer tarafa. Sefa orası boru boru. Arabanın olduğu yerdeki boru da anlar.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Hayret. Bak nerede bekliyor.
Of.
Gladio kazandı.
Tamam beyler.
Abi adamlara bak ya.
Basmayın, basmayın. Basmayın, basmayın.
Aga şu B'yi 3 kişi tutun, Kadir benimle gel.
Bomba bölgelerini koru.
Yok yok. Kadir basma abi. Kadir basıyor. Kadir basmayacaksın abi.
Basacağım basacağım. Ama bir yere bastım yok be. Mide sis attım. Baktım ne var ne yok.
Ben ortadayım zaten.
Attığın son sis oldu zaten.
Adamlar bekliyor ya.
Kamil. Kamil kırık.
Afacan gitme abi ya. Bırak gelsin adamlar.
Tamam ses vermiyorum ki oğlum.
Kadir adam tamirden gelmiş abi.
Sana demiyorum.
Bakmasan patates oluyordu.
Tamam kırığa bakma diyecektim sana.
Kanka diyecektim değil demen lazım ya. Kırıkta ne işin var ki?
Kamil bak Kamil.
Sefa.
<laughs>
Sefa.
Bir kişi kaldı.
Efendim.
Oğlum sen nasıl B'ye basıyorsun? Nasıl B'ye bakıyorsun sen?
Ha işte B'de adam aldım işte, ne yapayım? Arabaların oradaydım, döndüm, adam karanlıktan çıkmış, ne yapayım?
Ağzını
Kanki nasıl yapayım söyle bana.
Nerede?
Aa B'ye girdi adam.
B'ye gidiyorum arkadan. Karanlıktayım Kamil.
Girdi B'ye girdi, B'ye girdi.
Kuruyor, bomba kuruyor.
Hani lan?
İki kişi. Zula kazandı.
Ha. Kamil yalnız var ya. Sniper'la baktım seni kırığa bakıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Gideyim dedim şunu sessiz sessiz bir keseyim.
<laughs>
<laughs>
Tam arabaların oraya gidiyorum.
Döndü.
Adam karanlıktan çıkıyor. Arkadaş bunların sonu yok ki.
Ya orospu çocuğa bu lavuk benim nickimi çalmış.
Afacan Can ne lan?
Kamil çiftçi otlardayım ben.
Crazy görmüş seni. Ha Joker.
Kamil buradalar Kamil.
Tamam kanka savun işte. Kırağa bakıyorum da şimdi kırağı mı bırakayım?
Gördüm
Tut orayı. Tut orayı. Tut orayı.
Salak konuşma beni ya.
Beyler küfürleri azaltın.
Vallahi yalan. Vallahi billahi yalan. Vallahi billahi yalan.
Kırık gelmiyorlar ya.
Ya adam B'ye nereden giriyor abi? Adam B'ye gene girmiş ya. Ben karanlıktayım sonra arabalardan geliyorlar. Biz niye B'yi bir kişi tutuyoruz ya?
Abi 3 kişisiniz ne bir kişisi ya?
Ne üçü ya adam?
Bomba kuruldu.
Abi madem 3 kişiyiz uzman, ben karanlıktayken niye
Adam kendi base'inde Kadir bir tanesi.
Gladio kazandı.
Üçü de bombada.
Abi B'yi salın bana, gidin A'ya, gidin A'ya abi. Kadir benle B'ye gel.
Yok yok.
Hepiniz A gidin. A gidin abi, bırak ya.
Bombanın içinden saklan. Kanka nereye alacaksın sen? Tamam Kamil sen oraya al, ben mide de bakayım arada.
Abi bunlar çok yapıyor ama ya. Adamlar full pusu ya.
Kadir B oynuyorlar, dikkat et ha.
Her geçen gün daha da kötü.
Karanlığa bak sen oradan. Vurmasın beni, ben şu an arabalara bakıyorum.
Benim burada olmamdan Ferit'in haberi bile yok değil mi?
Ne oldu la, giremediniz mi B'ye? He?
Bir kişi kaldı kafadan.
Ne istiyorsun sen?
Oo, bu adam A'ya yakın ha Sefa.
Ben Ne biliyorum sana?
Solunda.
Sen Ferit'le evliyken
Orada simit tutuyor o kaşarı.
asla ayıramayacaksın. Önünde sonunda biz Ferit'le evleneceğiz.
Bak.
Nerede?
A'da ya. Kendi base'inde adam. Kendi base'inden çıkmıyor ki abi.
Bayağı yedi. Bayağı yedi.
Bayağı yedi ya.
Neredesin sen? Sefa orta sende, sol bende.
Solunda Sefa. Solunda Sefa.
Oo Kamil kendi doğduğu yerde.
Bırak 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 bırak.
Tamam abi.
Bırak gitme.
Sessiz.
Kamil solunda.
Sessiz.
Kanka solunda.
Bu tarafta mı?
Kamil
Ya Kadir bu taraf sağ mı sol mu?
Arkanda Sefa.
İnan.
Tamam öldürdü.
Lider kazandı.
Mezarda Sefa, mezarda, sağda solda değil. Bir B'yi tutamıyorsunuz ya.
Bomba bölgelerini koru.
Gel Kadir.
Abi adamlar pusu yapıyor ya.
Biz de
Başka bir şey yok.
Kardeşim pusuya pusu yapacaksın, anladın mı? Kadir karanlığı sisleyebiliyorsan sisle.
Oo Kamil karanlıktan vurdu beni ama sisin içinden salladı vurdu beni. Körü körü.
Ben A'nın içindeyim.
Rastgele salladı.
İnan ben tamir tarafındayım ama etrafı görmüyorum.
Tamam.
Gelen olursa söyle.
Abi B'deler B'ler B'ye gidin B'ye gidin, bırakın burayı da.
Eğiliyoruz. Tamam.
Abi buraya dikkat et Sefa. Burada sniper bekliyor bak, dikkat et. Solunda.
O ipne sniper bekliyor ya. B'yi bastılar mı ki?
Vallahi birini aldım, biri girdi. Öbürküler de geliyordur arkasından.
Bomba kuruldu.
Biliyorum abi, hepsi orada.
Oha. Abi vallahi param olsa sikip aldım.
Ananın amı be amına koyayım ya. Ananın amı be amına koyayım.
Gladio kazandı.
Ya
Param olsa
Sikeceğim böyle oyunu.
Kadir karanlıktan bakma Kadir. Karanlığı kutuların oradan tut.
Bomba bölgelerini koru.
Bak ben hiç bakmadım karanlıktan az önce. Bakmayın abi karanlıktan. Bakınca adamlar alıyor sniper hep.
Aynen çok sinir tutuyor.
Ya adam sniper kullanmayı da bilmiyor ama abi adam full yatıyor.
Kadir karanlık dedim, buraya geldim. Ben nereye gitsem oraya gidiyorsun ya.
O A'da ses var ha. Kur'an çarpsın yalan abi. Vallahi billahi yalan.
Ne yalan olan ne oğlum?
Abi adam tekte kafa atıyor ya. Tekte.
Attık abi, biz de kafa attık.
Oğlum tekte diyorum tekte. Beni görmediği halde tekte kafa attı adam bana.
Oh bunlar arabaların orada iki kişiler. Kadir arabaların orada arkanda. Ses verme, sağındalar.
Geldi.
Al onu kanka, helal Sefa. Sefa sana gelebilirler, dikkat et.
Kanka 20 canım kaldı. Gelse de artık yapacak bir şeyim yok.
Bu ikisi arabaların orada dedim ya abi.
Neredeler Kamil?
2 saattir arabaların oradalar diyordum.
Hani?
Buraya dikkat et. Sefa'nın oradalar. A'ya koşuyorlar.
Ortada o ortada.
Sağın solun solun.
Ya kanka belli olmuyor ki.
Sefa ses yapma.
Solunda kanka galiba. Hızlı çık. B'ye gitmiş olabilir. B'ye gitti B.
B'ye gitti B'ye.
Abi şimdi hep beraber oynuyoruz bak.
Bomba kuruldu.
Bak gitti gitti B'de B'de.
Allah belanı versin. Gidilmez yani artık. Bu 20 canla oraya gidilmez.
Gitme oğlum gitme. Şey verme. Bak adam atıyor.
Baksana adam atıyor direkt.
Hemen solda, hemen solda bak. Ha orada.
Ha orada.
Oha be.
Gladio kazandı.
Kanka senin yapacağın adam yaptı. Neyse beyler şimdi hep beraber A basıyoruz. Tamam bak durmak yok. Kadir de var. Hep beraber A basıyoruz. Abi bak sisi ben merdivene koyuyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Merdiven tarafına bir kişi kırıktan girsin. Oraya baktırsın.
İnan hadi oğlum inan, durma inan hadi.
Kırık bende.
Abi dur burnumuzu mu silmeyi kardeşim?
Tam oyun başladı, burnuna sıçayım ya.
Kırıktan atladı Kamil.
Tamir tamir tamir.
Kamil kırıktan atladı.
Tamir aldım birini. Abi girin şu A'ya, sisledim orayı.
Yürüyoruz.
Kurayım mı? Kurdum.
Kur abi, kur kur kur.
Kur lan kur, neyi bekliyorsun kur.
A kuruyoruz. Kanka çok ses var ha, seslere de bakın.
Bomba kuruldu. İki kişi. Lider katili. Üç kişi.
Kanka aldım 3 kişi.
Merdivendekini aldınız mı?
Aldım 3 kişi, aldım 3 kişi.
Aldık. Tamam.
Ne oldu lan gebeş kaplumbağalar? Bak kanka, kendi bezleri temiz. Arka geliyor. Ulan Sefa sen mi koşuyordun?
Afacan nerede?
O konuşmuyor kanka ya.
Kırık tarafı.
Ne dedi?
Kırık tarafı.
Kırık.
İnan sen kırığa bak.
Bakıyorum zaten şu an.
Helal.
Zula kazandı.
Bu kadar ya. Tekrar A basıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Abi bak sislediğim an girin, durmayın. Biri ortadan gitsin, tamam mı? Biri kırıktan, biri çamlardan abi.
Oğlum kırıktan birisi attı ya.
Ben direkt tamire döneceğim. Tamirden geliyorlar çünkü. Bak gene geldi. Gene geldi. Tamir tamir arkanda Sefa. Ha orada orada Sefa. Lan bir tane at şuna, bir tane, canı bir.
Arka gelmiş birisi. Abi bir kişi arka gelmiş ya.
O ağın içinde herif. Herif ağın içinde.
Abi zaten yapmanız gereken ne biliyor musun? Arkaya falan bakmayacaksınız. Direkt ağının içine gireceksiniz abi. Burada mevzu bu. Gireceğim, pusacaksın ağının içine.
Ne olur?
Aa, atmaca.
Bu da bizim base'deydi.
Kanka kursaydın.
Dur dur, yok yok yok, pusu at.
Ama bak, hiç göstermedi ha.
Koşma. Öleceksin.
Buralarda çıkacak ha.
Bomba kuruldu.
Ya benim zaten canım az.
Ya burası olmaz. Burası olmaz bro.
Ya nereye pusacak abi?
Direkt buraya dönüyorlar.
Her iki yerde buradan görüyor.
Burası olmaz. Sağ duvar dibine git. Ha, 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 orada dur daha iyi. Geliyor sessiz sessiz.
Var.
Nereye?
Helal lan.
Zula kazandı.
Hey, işte bu.
Şimdi kanka kırıktan bomba attığı zaman duvarın dibine sağa
Atmazanın intikamı.
Bombayı kur ve
gideceksin.
B
Benim olduğum yere.
patlat.
oynayın, B oynayın. Ben A'yı şey yapıyorum. A'ya geliyormuş gibi yapıyorum. B oynayın.
Abi sniper var burada ya.
B oynayın.
Normal.
Sisleyin misleyin abi, bir şey yapın. Girin abi A'ya. B git B. A'yı ben oyalıyorum.
Karanlık.
Kanka ben varım lan.
Kuruyorum. Kamil kuruyorum.
Kur kur kur.
Dur kur kur kur.
Kimse yok abi.
Pusun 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 abi.
Dur, dur.
Sağa sola gitmeyin.
Bomba kuruldu.
İnan keşke orada bekleseydin lan.
İki kişi. Bir kişi kaldı. Üç kişi.
Bekle ya. Birisi var.
Abi üçünü de aldım.
Zula kazandı.
Üçünü üçünü. Helal bana be. Helal bana be.
A'ya rol yaptık ya, B'ye dönünce adamlar.
Aynen hepsi B'ye döndü.
Bombayı kur ve patlat.
A basıyoruz seri. Adamlar ne uğradığını şaşırdı. Ben A'ya blöf atınca hepsi buraya geliyor zannetti, buraya döndüler.
Hop Mefta bir.
Sağlam bir daha.
Helal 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 Sefa. Gir A'ya gir gir, durmayın abi, A'ya girin. A'nın içine girin, bombayı kurun abi.
Kuruyorum, kuruyorum, kuruyorum. Kuruyorum.
Koruyun Kadir'i, koruyun.
Geliyor geliyor adam geliyor beyler, haberiniz olsun.
Bomba kuruldu.
Koruyun Kadir'i. Ben boru bakıyorum abi, arka tutuyorum şu an. Tamir tarafındayım. Kırık tarafını görmüyorum. Nerede?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, sallıyorum ben.
Tam burada.
Bombanın içine gelsene yine.
Tamir tarafı. Tamirde can altı.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Gel.
Tamir de canı.
Tamirdekini aldım.
Aa sisin içinde, merdivende sisin içinde. Çıktı hala merdivende. Sola kaçtı, merdivenin soluna kaçtı.
O merdiven merdiven. Abi adam hepinizi aldı.
Zula kazandı.
Sonunda ya.
Helal Kadir.
Ya karı gibi oynuyor adam amına koyayım.
Beyler biraz
Bombayı kur ve patlat.
Aa gidelim.
sakin. Tekrar A, tekrar A. Bombalamayın, sadece siz atacağım, ben bomba atacağım bir tane. Siz bombalamayın abi.
Bomba atıyor muyuz?
Tabi yok siz atmayın, ben atacağım.
Atmıyor.
Siz tamirin içine sallarsınız.
İçeri kaçtı, tamam içeri kaçtı, tamam içeri kaçtı.
Abi atmayın dedim, adama blöf atıyormuş gibi yaptım. Allah cezanı. Girin A'ya, girin A'ya.
Adam bombanın içinde.
Tamam girin A'ya, sisledim merdiven tarafı.
Arkadaşı.
Abi bombanın içinde ve dışında var. İçinde ve dışında.
Aha be.
Aldım, aldım, aldım.
Öldük öldük.
Ne abi sen de pusuyorsun orada, bizim ölmemizi bekliyorsun yani.
Kanka arka tutuyorum, az önce arka tutmasam at.
Ya bırak vallahi ya, bırak ya.
Kırık.
Ha bombanın içindeymiş adam, bombanın içinde.
Tek başına.
Asa. Ay. Asa.
Biz öldükten sonra arkayı tutan mı olur abi?
Ya bir dur abi ya.
Bomba içi. Orada orada Kamil.
Şu zoom'dan çık ya.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Sağda ses var.
Alanın.
Aa.
Var.
Gladio kazandı.
Gereksiz bir hareket.
Var yani, var. Duydum yani.
Yarak var ki bıçağı niye alıyorsun ki eline anlamıyorum ki ya.
Gereksiz bir hareket daha.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka ben sağda zannediyorum onu. Bir kendi base'inden geliyor zannediyorum. Abi şu A'nın içine girin, dışarıda kalmayın. Sisledim ya, sisin içinden girin.
Kardeşim sen de gir ama ya. Kanka sen de gir ama.
Abi arkayı başkası tutsun.
Yani ya baba arkayla ne alakası var abicim? Sen girmiyorsun. Göt gibi ortada kalıyoruz ya.
Kırık tarafı, kırık altı.
Öldük.
Kadir'e bak.
Asist kralı.
Oy aferin lan Afacan. Helal Afacan.
Kırık altındaydı biri. Bir de köprü geliyor daha.
Ya ben midden gelir diye tahmin ettim. Arkalıyım dedim. Hiçbiri arkadan gelmedi.
Abi bak arkalama markalama yok.
Gladio kazandı.
A dedik mi A abi. Neyse abi B oynayın.
O Kamil sen her
Ben B'ye gidiyorum.
Bombayı kur ve patlat.
A diyorsun, ortada pusuyorsun amına koy. <laughs>
Yok.
Kadir en azından A'ya geliyorum, size destek veriyorum, arka tutuyorum abi.
Ben şeyde.
Mid'den geleyim melim yapmıyorum veya B'ye gireyim yapmıyorum.
Tamirde pusuyor kanki.
Ya niye pusuyor arkadaş? Biz burada götümüzü yırtıyoruz oyunu alamak için.
Kırıktan girdi mi kimse?
Sikim. Kırıktan bizim base'e doğru gidiyor biri.
Görmedim.
Ben kuruyorum. Kuruyorum Kadir ha.
Kırık tarafı.
Bomba kuruldu.
Bir bok görmüyorum abi.
Geldi geldi.
Kırıktan geliyor, kırıktan geliyor. Beyler dikkat edin kırığa.
Tamir tamir. İnan tamirden attı.
Kamil kırık bende.
Tamam, bir kişi kırıktan.
Kamil kırık bende.
Tamam sen kırıkta tut.
Oğlum ne oldu da o bağırıyor? Götür o tabağı annene verir misin oğlum?
İki kişi tam
Kamil kırık.
O nereden geldi lan?
kafadan. Bir kişi kaldı.
Tabağı götür annene ver.
Kırık bende.
Bunu da
Kırık bende kanka. Şarjör değiştirdim.
varsa bana biraz daha ver.
Kanka şeyde tamir tarafında.
Bomba
Kırığa dikkat et.
basacak.
Geldi.
Öldüm. Neyse bombayı çözemez zaten. Siktir. Benim az canım var.
Zula kazandı.
Abi Siliksor'la beraberliğe getirdik. Hadi abi ya. B basalım. B oynayayım B.
Bombayı kur ve patlat.
Ama ben A'yı gene fakeleyeceğim ona göre.
B'ye mi gidiyoruz?
B'ye gidin. Girin abi şu B'ye.
Girdik oğlum abi. B'deyiz işte.
Evde adam var ha.
Kuruyorum B'ye. B'ye kuruyorum, gelin.
Ya yok ya vallahi bugün eğimim yok.
Bomba kuruldu.
Bir şeyim yok.
Biri bizim base geliyor.
Sinirlendim oynayamıyorum.
Biri bizim base geliyor.
Geliyorlar Kamil.
İki kişi tam kafadan.
Biri bizim base geliyor. Ha ben bir kişiyi aldım. İki kişiyi aldım pardon.
Köprüden geliyor adam ya.
Aynen. Köprü gelen yok oğlum. Afacan'ın tarafında bak, Afacan'ı vurdu.
Bizim ez ikisi de. Geliyorlar.
Atmaca solundan geliyor. Arabaların oradan geliyor ikisi de.
Kamyon arkası dikkat.
İkisi de kamyon arkasında.
Karanlık.
Bir kişi kaldı.
Karanlık karanlık Sefa karanlık.
Karanlık oğlum karanlık karanlık.
Oha.
Gözükme Sefa.
Tamam.
Üç kişi.
Ben mermi yedi de.
Zula kazandı.
Çok güzel.
Helal 9-9 hadi beyler. Bir daha B yapalım. Ben gene A'yı fakeliyorum.
Bombayı kur ve patlat.
A'yı fakeliyorum ama bu sefer iki kere B'ye basacağız hadi. Abi siz orada bomba atmayın ki adamlar B'ye geliyorlar demesin ya. Abi siz
Abi sis atmayınca adamı çok güzel aldım be.
Kamil bir tane paket. Kamil bir tane paket.
girin abi, girin abi.
Adam orada, adam orada, gitme, gitme, adam orada.
Ah be. Sniper kanka sniper. Kamil sniper solunda üstte sniper.
Dur.
Aman koyayım, şeyim de yok.
Dur bir Sefa dur.
Bana bakıyor, bana bakıyor, bana bakıyor şu an.
Delikten girdim ben bekle.
Aldım onu, aldım onu.
Nerede?
Gel, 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 gel.
Bak biri bizim base tarafından gelecek, ben ona bakıyorum şu an.
Kur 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 kur.
Sesini aldım çünkü.
Evet, tamir tarafı biri.
Bomba kuruldu.
Kırdım mı?
Bakma sakın.
Bir kişi
Aldım.
Bakma sakın.
kaldı.
Bu kendi beyzi gelecek.
Sakın. Kamil pusun Kamil. Beyler Eyüpspor attı.
Yeter ki geldiği yeri söyleyin.
Kanka bir görürsen.
Eyüpspor gol attı.
Abim ne oynadık ama.
Sakaryaspor acil hayırlı. Pus pus kanka.
Ben sinirden oynayamadım bile ya.
Tamam kanka, ne oldu oğlum?
Yok bir şey ya.
<laughs> Sinirden oynuyor. <laughs> Sinirden oynayamam.
Zula kazandı.
Helal.
At kafası. <laughs> 3 ayı.
Oo golü at at
<laughs> 3 adam ne lan?
Maçı kazandın.
İnan 3 adam ne oğlum?
Oğlum çok güzel çevirdik lan.
Üç adam mı vurdu?
Ben bunun resmini çeker, videonun resmini bunu yaparım arkadaşlar.
Güzel oynadık, güzel oynadık.
Arkadaşlar güzel bir çim bahçeleri videosu çektik. Güzel de maç oldu. Hepimiz iyi oynadık. Arkadaşların eline sağlık. İnan efsane oynadı.
<laughs> İnan hariç.
İnan birinci oldu sondan arkadaşlar. İnan bu konu hakkında ne düşünüyorsun kardeşim? Bir açıklama yapmak ister misin? Yani başkalarının sırtından geçinmek nasıl bir duygu?
<laughs>
Çift görüyorum kanki.
<laughs> Ya gene içme bırak lan.
Ya
Oğlum asist kralı oldum, maçın adamı oldum, lider oldum. Piu! Neyse arkadaşlar, size iyi seyirler.
güzeldi.
Özellikle izleyin, abone olun, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Grubun 100 karası.
Sizi seviyoruz.
Ya.
İyi akşamlar.